Ben Görgün Tomris. on sekiz yaşından beri inşaatlarda çalışıyorum. Altı çocuk babasıyım. Kızım Hayriye onuncu sınıfta, Hava altıncı sınıfta. Ben zaten okutmak e, istemiyordum. En büyüğü ortaokul ikide aldım. Ben pişmanım şu anda. Sonra Hayriye geldi. İlkokulu bitirince onu da okuldan alacaktım. Sağ olsun bu e, bizim Ali Hasan Hoca bırakmadı ben alayım. Şu anda okumaya devam ediyor. En küçüğü de okuldan alacaktım. O da Ali Hasan sayesinde okuyor. E, şimdi hayalim üniversiteyi bitirsin. Ya tıp ya da hukuk canı gönülden istiyorum. E, bütün kızlara sesleniyorum. Okuyun, devam edin, vazgeçmeyin. E, tabii bazı insanlar diyor kız çocukları okula göndermeyin. Bütün babalara sesleniyorum. Kızlarınızı okutun. Kızlarınızı okutun.
Benim ismim Cemal Temir. Sığır besliyoruz, koyun besliyoruz. Ben on çocuk babasıyım. Hatice en küçüküdür. Ben kızları okula göndermedim. Beni bu Hatice zorla kendini yani gitti okula. Ben dedim okula gitme, dedi yok giderim ben okurum. Bu okula gitti, ben de gizliyor gitti. Üç sene bacının yanında okudu. İki sene Bursa'da kaldı. Ondan sonra Adırna'ya gitti. Adırna'da Van'a geldi. Van'da da Yusuf'a geldi. Ben de gizli gitti okudu. Dernek açmış, dernek başkanıdır. Kızlara da destek veriyor, fakirlere destek veriyor. Gidiyor orada yazı okumaya gösteriyor. Benim kızım okudu, üniversite oldu. Ben çok mutlu oldum onun için. Babalar şimdi pişman olmuş. Ne kız okumuş, ne baba okumuş. Cahil kalmışlar. Ben seviyorum kızlar oku.
Ben Hamza Onuk. Malatya'da oturuyorum. Kıraathane işletiyorum. Üç çocuk babasıyım. Bizim çocukların en büyüğüdür. Futbolu ufakken bile seviyordu. Kahve kültür farklı bir kültür. İşte bir kız çocuğu nasıl top oynayabilir diye düşünerek ben karşı çıkıyordum. Futbol hep benden gizli zaten oynadı. Ortaokulda arkadaşlar diyor oynuyor top falan diyordu. Ben diyorum kız çocuğu top oynamaz. Oynuyor işte dediler. Bir gün gizli canımın habersiz seyrettim. Nasıl, ne zaman kaptan oldu? Gördüm. Akşam geldi. Baba dedi ki ben futbolcu olmak istiyorum. Hocası beni aradı ya işte Mizgin hele oynamasını istiyoruz. İşte okul müdürü aradı. Ben Mizgin'in okumasına engeldim. İşte ben spor lisesine kayıt olacağım. Ben yok dedim. Tabii kayda son bir gün kala aradı beni, baba dedi ben spor lisesine kaydını yaptırdım. Dedim tamam kızım istiyorsan yapacak bir şey yok. Kızların okumasını engeliz biz. Ama ben kendi çocuğumda gördüm. Den sonra isteğim bütün Türkiye. Kızlar ne meslek seçerse seçsinler. Onlar zaten kendi yolunu biliyor. Biz arkasında durmak zorundayız. Ve